Futbolzede'den herkese merhaba. Yepyeni bir videoyla karşınızdayız. Dün Avrupa'da mücadele edeceğimiz takımlar belli oldu. Galatasaray'ın Şampiyonlar Ligi ikinci öneleme turundaki rakibi, daha doğrusu rakipleri belli oldu diyelim. Beşiktaş, Fenerbahçe'nin ve Adana Demirspor'un da rakipleri belli oldu. Bunları tek tek değerlendireceğiz. Aslında ikinci öneleme turu o kadar zorlu bir tur değil ama bizim Türk takımlarının ne yapacağı belli olmaz. Yani geçmiş tarihlere de baktığımızda saçma sapan, çok basit, amatör olarak nitelendireceğimiz çok Avrupa takımına elenmişliğimiz var. Adana Demirspor da burada analiz edeceğiz. Adana Demirspor ilk defa Avrupa arenasında mücadele edecek. Bildiğim kadarıyla öyle. Yani denk gelmedim eski tarihlerde hiç Avrupa'da oynadı mı diye. Eğer oynadıysa yanlışım varsa düzeltin, yorumlarda belirtin oynayıp oynamadığını. Yani Göztepe'nin vesaire mesela var. Yani başarısı var Avrupa'da. Adana Demirspor'u denk gelmedim ama baktım ama bulamadım herhangi bir belge. Cluj'e baktığımız zaman da Avrupa'da performansı çok daha iyi. Neyse çok fazla uzatmayalım. Videoya geçelim ama videoya geçmeden önce de şu an 640'larda bir abone sayımız var. Sizden isteğim videoyu izledikten sonra abone tuşuna basarak bizlere abone olarak yeni videolardan da haberdar olmak için bildirim tuşuna basabilirsiniz. Şimdiden teşekkür ederim. Hadi videoya geçelim. Şimdi öncelikle Galatasaray'ın rakiplerini inceleyelim. İki muhtemel rakibi var belli olan. Birisi Zalgiris Vilnius, diğeri ise Struga. Zalgiris bir Litvanya takımı. Avrupa başarısı var mı diye sorarsanız Avrupa başarısı geçen sene ilk kez bir Litvanya takımı Konferans Ligi'nde, yani aslında Avrupa arenasında diyelim, Avrupa'da gruplara kalabildi. Yani Konferans Ligi'nin ortaya çıktığı andan itibaren artık Litvanya gibi, Belarus gibi, bazı İskandinav ülkelerinin takımları gibi birçok takım artık gruplara çıkarak Avrupa'da mücadele etme şansına ulaşmış durumdalar. Bu şansı elde eden takımlardan birisi de Zalgiris. 2022-2023 sezonunda gruplara kalmayı başardı. Kendi grubunda işte Basel falan vardı zorlu olarak. Hatta Basel'le berabere kaldılar. Ve gruplarda 5 puan toplayarak iyi bir performans sergilediler. Litvanya kulüpleri açısından tarihi bir başarıdır Zalgiris için. Kadro değerine baktığımız zaman 8 milyon euroluk bir kadro değeri var Zalgiris'in. Yani Kerem Aktürkoğlu'nun sadece piyasa değeri 15 milyon euro. Zalgiris kadrosunun ise toplam değeri 8 milyon euro. Galatasaray'ın çok basit bir şekilde geçebileceği, yani içeride dışarıda fark atarak geçebileceği bir kulüp. A takımla, as takımla, direkt as takımla çıkmasa bile yedek takımla bile çok rahat bir şekilde geçebileceği bir kulüp. Zalgiris'in en değerli futbolcusuna bakıyorum burada. Nassim Hint'miş.
Tunuslu bir arkadaşımız, 550 bin euro piyasa değeri var. Stoper kendisi. Savunma ağırlıklı 3 tane savunma oyuncusu en değerli futbolcusu savunmadaki oyuncularının. Zalgiris hakkında da çok fazla zaten bilinen bir şey yok. Geçen sene de ikinci olmuşlar bildiğim kadarıyla ligde. Tabi Zalgiris'in Galatasaray'la karşılaşmadan önceki rakibi, yani birinci ön eleme turunda Şampiyonlar Ligi'ndeki rakibi Struga. Önce Struga ile karşılaşacaklar. Struga'yı yenerlerse Galatasaray'la karşılaşacaklar. Struga'ya da baktığımızda bir Kuzey Makedonya kulübü ve 2015 yılında yeni kurulmuş bir kulüp aslında. İlk başarısını ilk kez geçen sene yaşadılar şampiyonluk yaşayarak ve Şampiyonlar Ligi'nde mücadele etme hakkına sahip oldular. Zalgiris'in kadrosuna göre baktığımızda Zalgiris'in yarısı kadar, yani 8 milyon euro Zalgiris'in piyasa değeri varsa, kadro değeri varsa Struga'nın ise 4 milyon euro. Struga'nın piyasa değeri en pahalı, en değerli oyuncusuna baktığımızda da Vedran Josevski var, kalecisi, 300 bin euro piyasa değeri bulunuyor. Zaten internette trend olan bir fotoğraf var, görmüşsünüzdür. Dün trend oldu. Graski Stadyumu. Graski Stadyumu deniz kenarında ve 1000 kişilik kapasitesi var. Yani Galatasaray'ın antrenman sahasındaki tribün daha fazla aslında. Zalgiris ve Struga'ya baktığımızda Zalgiris biraz daha Galatasaray'ın rakibi olmaya muhtemel gözüküyor. Şimdi Galatasaray'a baktığımız zaman geçen sene inanılmaz bir futbol oynadılar. Üst üste alınan galibiyetler, seri maçlar ve Şampiyonlar Ligi için aslında Icardi gibi bir forvet gerekiyor. Zaniolo ellerinde var ama çok fazla teklif olduğu söyleniyor. Özellikle Juventus'un bir teklifi var fakat Galatasaray bunu kabul etmedi. Çünkü takas istemiş Juventus. Yani bir oyuncu verelim, bir miktar para verelim gibisinden. Asla buna yaklaşmamış Galatasaray'da. Bu yüzden kadrosunu bir hayli güçlendirmesi lazım. Bafetimbi Gomis de takımdan ayrıldı. Bir forvete ihtiyacı var. Okan Hoca ile yola devam edecekler ve Okan Hoca'nın da bir Avrupa deneyimi var. Şampiyonlar Ligi gruplarına kalabilecek mi Galatasaray bilmiyorum. Şampiyonlar Ligi'nin ön elemesindeki rakipler çok zorlu değil ama playoff'larda zorlu rakipler gelebiliyor. Biraz kura şansı önemli. Kurada ne çıkacak bilmiyoruz. Galatasaray ikinci ön eleme turunda farklı geçecektir. Umarım herhangi bir sakatlık yaşanmaz ve Galatasaray turu rahat bir şekilde geçer. Şimdi Fenerbahçe'nin rakiplerini inceleyeceğiz. Ufaktan bir göz gezdirelim. Çok fazla zaten değerli bir bilgi yok aslında. La Fioria bir San Marino takımı. Onunla karşılaşabilme ihtimali var. 790 bin euro piyasa değeri var. Sadece takımın genel toplamının değeri 790 bin euro, yani 1 milyon euro bile değil. Fenerbahçe mesela herhangi bir San Marino kulübüyle karşılaşmadı. Keza Türk kulüplerinin hiçbirini ben hatırlamıyorum.
Yani bir San Marino kulübüyle karşılaştığını. Büyük ihtimal Fenerbahçe'nin bir sonraki turdaki rakibi Zimbru olacaktır. Zimbru'nun piyasa değeri de 4 milyon euro bir piyasa değeri var. Tıpkı Struga gibi, Galatasaray'ın rakibi Struga gibi bir piyasa değeri var Zimbru'nun da. Fenerbahçe'nin şu anda eksiği teknik direktörü. Hücum hattında da Valencia gitti. Valencia gittikten sonra bir önemli forvet alması lazım. Transferlerine baktığımız zaman Dzeko en başta geliyordu ki bugün büyük ihtimal ben bu videoyu yayınladığımda Dzeko ile anlaşılmış olacak. İstanbul'a gelmişti çünkü Dzeko. Bir forvet alındı. Arda Güler'in gidip gitmeyeceği belli değil. Kalıp kalmayacağı belli değil. Sergen Yalçın'ın gelme ihtimali arttı diyebiliriz. Niye arttı? Neftçi Bakü ile anlaşamadı Sergen Yalçın ve geri dönüyor İstanbul'a. Fenerbahçe ile anlaşabilir. İsmail Kartal Fenerbahçe ile anlaşabilir. Bu isimler arasında geçiyor. Abdullah Avcı biraz daha düşük ihtimal. Zaten bu transfer piyasasını yine konuşuruz başka bir videoda, gelecek olan videolarda. En yakın zamanda da Dzeko videosu da gelecek. Büyük ihtimal anlaşma sağlayacaklardır bugün Fenerbahçe ile. İkinci öneleme turunu geçtikten sonra üçüncü öneleme turu ve playoff'larda da rakipleriyle karşılaşacak Fenerbahçe ve gruplara kalmaya çalışacak. Biz Fenerbahçe'ye başarılar dileyelim. Şimdi Beşiktaş'ın rakiplerine baktığımızda da bir Balkan kulübü bir de Kafkas kulübü ile karşılaşacaklar. Öncelikle bir Tirana'ya bakalım. Şöyle bir kısaca incelediğimizde 5 milyon euro bir piyasa değeri var. En değerli futbolcusu da Florent Hasani'ymiş. 500 bin euroluk bir piyasa değeri var. Geçen sene ise averajla şampiyonluğu kaçırdılar. 36 maçta 67 puan aldı ve Partizani'ye şampiyonluğu verdi averajla, ikili averajla. Ama Gürcü takımı Batumi'nin piyasa değeri daha fazla. Yani 8 milyona yakın bir piyasa değeri var. Flamarion en değerli 1 milyon euro değerindeki oyuncusu Flamarion. Bizim bildiğimiz tanıdığımız da bir isim var Batumi'de. Musa Konate bir dönem Sivasspor'da mücadele etmişti. Hatırlarsınız kiralık olarak gelmişti. Konate de şu anda Dinamo Batumi'de oynuyor. Tehlikeli sayılacak bir forvet değil aslında. Yani Süper Lig'de de çok fazla bir şey sağlayamadı. İnişli çıkışlı performans gösteren bir isim. Çok da Beşiktaş'ın savunmasını zorlayacak bir durumda değil. Tirana ve Batumi'ye baktığımız zaman Dinamo Batumi'ye büyük ihtimal Batumi'nin Beşiktaş'ın rakibi olma ihtimali daha yüksek gibi duruyor. Batumi'nin kadrosunda daha kaliteli futbolcular yer alıyor. Bu sene Beşiktaş Avrupa'da başarı sağlamak istiyorsa savunmasını güçlendirmesi muhakkak gerekiyor. Tayyip Talha da uzun süreli bir sakatlık yaşadı. Hala sakatlığı devam ediyor. Ne zaman dönecek, ne zaman form yakalayacak, bu bir hayli uzun sürecektir. Omar Colley'in yanına bir savunma oyuncusu daha alınması gerekiyor. Gedson Fernandes'in gitme ihtimali var. Teklifler alındığı söyleniyor. Birçok haberde işte 20 milyon, 25 milyon, 30 milyonlar konuşuluyor. Gedson Fernandes giderse onun kalibresinde, ona yakın bir kalibrede bir orta saha, dağıtıcı, oyun kurucu, bir mücadeleci orta saha, savaşçı orta saha muhakkak gerekiyor. Hücum hattında ben çok sıkıntı yaşadığını düşünmüyorum Beşiktaş'ın. Aboubakar ve Cenk'i bu şeyi sağlıyorlar ama kanat gerekebilir açıkçası. Ghezzal eski formunda değil.
Bir hızlı kanat muhakkak olmalı. Yani bu transfer piyasası aslında Beşiktaş'ın. Avrupa Ligi'nde playoff'larda Juventus, Aston Villa gibi kulüpler denk gelme ihtimali var. AZ Alkmaar gibi. Ama bu büyük kulüpler gelirse bu kadro kalitesiyle Beşiktaş'ın geçme ihtimali de var. Yani hiçbir şey imkansız değil. Biraz kura şansı da gerekiyor. Gruplara kalırsa ben Beşiktaş'ın Konferans Ligi'ni kazanabilecek potansiyeldeki favori takımlardan biri gelmedik sürece yani çeyrek finale en kötü yarı finale kadar gidebileceğini düşünüyorum. Kendi kalibresinde takımlar gelirse rahat bir şekilde geçecektir. Şenol Güneş çünkü büyük maçları sever. Büyük maçlarda daha farklı oynar Beşiktaş. Şimdi gelelim Adana Demirspor'a. Belki de şu saydığımız rakipler arasında en zorlusu Adana Demirspor'un rakibi, yani Cluj. Cluj'u hepimiz biliriz. Bir dönem Galatasaray'da olsun birçok Türk kulübümüz karşılaştı Cluj'de. Yaklaşık 30 milyona yakın bir piyasa değeri var Cluj'un. En değerli oyuncusu ise Andrei Burka. 4 milyona yakın, yani 3.70 milyon euro bir piyasa değeri gözüküyor bu. Cluj'de geçen sene 1 puan farkla 63 puan aldılar 30 maçta. 64 puanla şampiyonluğu Farul'a kaçırdılar. Cluj 63, Farul 64. 1 puanla şampiyonluğu kaçırdılar. Cluj Konferans Ligi'nde gruplarda olması gereken bir kulüp aslında ama tabii ki bizim isteğimiz Adana Demirspor'un gruplara kalması, büyük bir başarı göstermesi. Bir dönem Avrupa Ligi'nde Osmanlıspor gayet iyi bir başarı sergilemişti. İnşallah Adana Demirspor'da Osmanlıspor gibi, Başakşehir gibi Avrupa'da iyi işler başarırlar. Adana Demirspor'un da bildiğim kadarıyla ilk Avrupa tecrübesi. Bakalım Adana Demir ne yapacak? Diğer Türk kulüplerimiz Galatasaray, Fenerbahçe ve Beşiktaş neler yapacaklar? Bunu hep birlikte göreceğiz. Şu an yapılan rakip analizleri o kadar da zaten çok şey değil. Yani kulüplerimizi görüyorsunuz. Aradaki farkları, bizim 100-150 milyon euro piyasa değerimiz var. Sadece bir oyuncumuzun piyasa değeri kadar kadro kaliteleri var. Küçümsemememiz lazım. Asla çıkıp oynayıp kazanmamız lazım. Yani 5-0 olsun, 10-0 olsun hiç fark etmeden. Yani 4'ü attık bırakalım diye bir şey yok. Almanlar gibi atabileceğin kadar atacaksın. Türk kulüplerimize Avrupa macerasında başarılar dileriz ve umarım bize çok güzel anlar yaşatırlar. Umarım Avrupa'da da büyük başarılar elde ederiz. Videoyu beğendiyseniz beğenmeyi ve kanalımıza abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Sağlıcakla kalın. Bu yaz dönemi boyunca da sizlere transfer haberlerini ve rakip analizlerini paylaşacağız. Soft videolarla karşınızda olacağız. Teşekkürler. İyi günler.